Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuğra. Bugün sizinle gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz ve böyle boş bir alana geldik. Evet. Bugün sizinle evet zombi vs ev yapıyoruz. Evet, şimdi hemen evimi yapıyorum. Evet. Yapıyorum. Küçük bir ev yapacağım arkadaşlar. Evet. Küçük böyle sığınacağım. Evet, ben hemen aldım şeyleri. Uzun sürmesin diye. Şöyle hemen. Arkadaşlar bu arada evim güzel oluyor ama böyle dandik yapıyorum normalde. İstesem güzel yaparım. Böyle demeyin yani. Tuğra yapamıyor. Puh, Tuğra'ya bakın demeyin arkadaşlar. Şuraya koyduk yanlışlıkla, kıralım. Kırdık. Şurada çok sinirli. Şurada kırıldı ya şimdi. Toprağa kırdın ya. Şöyle yapıyorsun, güzel durmuyor ya. Sinir alıyorsun ya. Niye mi koydum ben bir şey? Orayı da kırmışım. Çok sinir bozuyor ya. Ama mecbur öyle yapacağız. Uzun sürmesin, yapma. Yeter. Yeter ama. Arkadaşlar ben zombi koyamıyorum ya. Domuz pik bakayım onun adına. Zombi piglin aldım. Zombi olmazsa dur koyduk yanlışlıkla. İşte şundan arkadaşlar. Bu da güçlüdür bayağı ya. Ama yüzlerce kaçlarca koyacağım arkadaşlar. Öyle o çok az koydu, bu çok az koydu. Biz de öldürürüz zaten onu falan. Değil yani. Çok zor olacak. Ben evi bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet, şöyle son dokuşları yapalım. Şöyle. Tamamdır. Evimizi dışarıdan gösterelim şimdi de. Tamam. Küçük bir ev oldu yani. Evet. Arkadaşlar şimdi. Evet. Evet. Orada üstümde buzur var. Onu çıkaracağım. Unuttum. Yoksa çok kolay olur. Evet. Bir de yatak alalım kendimize. Tabii ki öyle yapmayacağım. Süsleyeceğim işte ya. Şimdi başka. Şunları bırakalım mı? Şöyle bir zahmet altın ya. Elmas kılıç da alayım yani. Yoksa öleceğim. Arkadaşlar evet.
Bundan bırak. Yatak da alalım mı? Boş ver, almıyor. Arkadaşlar evet. Şimdi başka ne alacağız? Ne alacağız? Arkadaşlar ne yapalım? Tam başka bir şeye gerek yok arkadaşlar. Gece yapalım hemen. Gece olmazsa olmaz çünkü yanar zombiler. Durun. Gün batımı diyelim. Gün batımı çok az sürüyor hemen. Batıyor artık. Gün batımı, ha tamam. Koyunca yanıyor mu? Yanıyor ya, olmadı. Arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle gece yapalım, olmaz çünkü. Evet. Dolduruyoruz arkadaşlar, evet. Bunlar birbirine saldırır mı? Tamam arkadaşlar, saldırmıyorlar. Evet şöyle doğma noktası yapalım burada. Arkadaşlar bir sürü bir sürü yapacağız. Evet arkadaşlar şimdi zombilerden de koyalım biraz. Da üstümüze koyalım. Bir sürü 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 sürü. Evet. Birazdan kavga çıkacak arkadaşlar burada. Ben bir içeri giriyorum. Game Mode'den çıkıyorum ve ölüyorum arkadaşlar. Evet.
Abi o benim evim mi?
Hayır Çınar.
Ben öyle bir onda ev yapmıştım.
Evet arkadaşlar. Çınar uydurdu ya. Çınar arkadaşlar biraz bebek olduğu için.
Ya.
Evet arkadaşlar Çınar.
Yo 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 arkadaşlar yo. Ben Minecraft oynamayı biliyorum. Brawl Stars'ta.
Ama evleri karıştırıyor Çınar. Ya ev yaparken iki duvar yapıyor ya. Çok kötü oynuyorsun Çınar.
Hayır ya. Çok iyi oynuyorum.
Çok kötü oynuyorsun.
Böyle bir ev yaptım ben.
O yapmadım.
Yaptım.
Cam ekledin mi?
Evet ama böyle bir ev.
Kesin he.
Evet arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar evet. Başladı şu anda.
Ben izleyeceğim ben de.
Hayır Çınar girme.
Girmiyorum. İzleyeceğim seni böyle.
Abi geliyor. İçeri girme.
Girdi biri.
Açalım mı kapıyı? Gelsinler. Geliyorum.
Gel.
Kaçın.
Kadın Oho.
Yuh. Abi kıyamet bildiğin.
Öleceğim, tek canlıyız. Bir arkadaşlar hadi.
Ha, altın kılıçla it.
Bir bayıltabilirsiniz ama öldüremezsiniz. Bu arada 3 kere ölünce ölmüş sayılıyor arkadaşlar. Yani bu kıyamette de bari öyle olsun yani.
Abi altın kılıç var iskelette.
Evet.
Onu
Arkadaşlar öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz.
öleceğiz.
Oh. Arkadaşlar.
İskelet.
Arkadaşlar sürü gibi.
İskelet.
Şey ben öleceğim galiba.
Öl. Bırak. Öl.
Ah. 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 Uf.